Merhaba. Gördüğünüz gibi sürümüz çoğaldı. İki yeni misafirimiz var. Çok minik olmasalar da iki güzel kuzu bizimle birlikte. Buradaki çok sevdiğimiz bir dostumuzun, abimizin kuzuları. O kendi yerini hazırlayana kadar burada misafirlerimiz olacaklar ama o kadar tatlılar ki. Bakarsınız ileride bizim burada da kendi kuzularımız olur. Onlar da bizimkilerle birlikte mutlu mesut bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yaşamlarına devam ederler. Aklınıza hemen Bozi nerede diye sormak gelebilir. Bozi de burada. Az önce yemini yedi. Yoncalar hala elimde. Yemlerini döktüm. Yemlerini götürdüler. Bir yandan da Sütlaç'ın tacizlerine maruz kalıyorum gördüğünüz gibi. Bacağımı götürecek neredeyse. Süto, bir müsaade et bana. Bir müsaade et oğlum bana. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Sütlaç'la başımız ciddi derecede dertte. Bakın, keçilerimizin oradan yukarıya, evin olduğu yere çıkan sürgülü kapıya, ki bayağı bir ağırdır, raylı kapı. Kafaya atmış, raydan çıkarmış. Oradan keçilerle beraber dalmışlar. Gülleri yemişler, palmiyeleri yemişler. Ne yapacağımı inanın bilmiyorum. Hiçbirini rahat bırakmıyor ama ne yapabilirim? Akla ilk gelen kısırlaştır ya da ayır. Nereye ayırayım? Ya diğer tarafta tek başına mı kalsın? Ya da kısırlaştırayım mı? İnternetten araştırın keçiler ne şekilde kısırlaştırılıyormuş. Yani elimde büyüdü o benim. Nasıl içim el versin buna ki sizlerin de el vermeyeceğine eminim. O yüzden daha farklı çözüm olan arkadaşlar varsa lütfen bana bildirsinler. Ciddi derecede başımız belada. Çok büyük. Maşallah diyelim. Oldukça büyük. Yapacak bir şey yok. O bizim tatlı belamız arkadaşlar. Bozi de maşallah günden güne çok daha iyi. Arka ayaklarında biliyorsunuz bir sorun vardı. Şu an çok daha iyi. Rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Zannedersem sütlaçtan kaçmak için iyice bir kendini geliştirmiş. Arka ayakları iyice bir güçlenmiş arkadaşlar. Kaçmak zorunda zaten. Başka bir şansı yok. Sütlaç gerinip gerinip kafaya atıyor. Acaba diyorum bir tane koç mu alsak buraya? Şöyle iri yarı sağlam. Biliyorsunuz koçların aslında <laughs> boynuz darbesi keçilerden daha güçlüdür, daha caydırıcıdır. Acaba diyorum o zaman pısıp kalır mı? Bir ihtimal ya da koçu da bezdirir mi hayatından bilmiyorum. Bu konuda yorum yazarsanız bilgisi olan arkadaşlar gerçekten sevinirim ama yeni yeni öğrenmeye başladığım şeyler, ben de bulduğum çözümleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için burası geldikten sonra yaptırdığımız keçilerimizin ağılı. En baştaki şu an kapısı kapalı olan yer samanlığımız. Burada küçük bir ağılımız var. İç tarafta biraz daha büyük bir ağılımız var. Sulukları vesaire zaten dışarıda. Samanlık alanımız daha büyük ama samanlığı da ben yine keçilerimiz ve bozi için kullanıma açacağım. Şu gördüğünüz sol tarafa daha büyük bir samanlık yapmak istiyorum. Çünkü bu sene yonca ektik. Gelecek olan yulaflarımız var. Mısır ekeceğiz. Dolayısıyla böyle büyük bir ambar gerekli bizlere arkadaşlar. O yüzden umuyorum ki Yeni bir yapı daha yapacağız. Bu oldukça zaten büyük. İyi ki yaptırmışız bunu. Ustamızın eline koluna sağlık. Çok iş görüyor ama dediğim gibi daha büyük bir samanlığa ihtiyacımız olacak. Efendim aşkım. Efendim benim kızım. Sen yonca mı istiyorsun? Sen yonca mı istiyorsun? Otlanıyor arkadaşlar Tarçın. Otlanıyor, yemleniyor, kafa tutuyor, kuzularımıza gidiyor, kafa atıyor, ittiriyor onları. Gariplerimin de hiç sesi çıkmıyor. Bunlar yemeklerini yiyor. Onlar ondan sonra pıtı pıtı arkadan geçiyorlar. Sessiz sedasız yemeklerini yiyip ayrılıyorlar. Bu arada ya ilk kez gördüm onları da. Kuzular hakkında da çünkü bilgim yok detaylı. Bakın mesela Kizleri şu anda Binnaz'ı arıyor. Görüyorsunuz. Göremediği dakika ortalığı yıkıyor. Binnaz da aynı. Tarçınla Reyhan da aynı. Birbirlerini göremedikleri zaman ortalığı yıkıyorlar. Hatta hatırlarsanız Keşkül ile Sütlaç da aynıydı küçükken. Yani birbirlerini göremedikleri zaman bağırıp meleyip duruyorlardı. Keşkül nerede bu arada? Oradaymış. Bağırıp duruyorlardı, meleyip duruyorlardı. Bu iki güzel kuzu da aynı, biliyor musunuz? Dün fark ettim. Biri ağılın içinde, biri dışarıda ortalığı yıkıyorlar. Sen nereye gittin, sen neredesin diye. Demek ki ya kardeşler ya da birlikte büyümüşler. Bakar mısınız? Kuş seslerinin güzelliği de ayrı bir dünya, değil mi? <laughs> Gece gündüz ötüyorlar maşallah. Arkadaşlar bu çitler arazimizin orman tarafındaki, ormana komşu olan sınırının çitleri yaklaşık 15 yıl önce yapılmış. Yani oldukça sağlamlar. Sadece bazı bölgelerinde şöyle görebilirsiniz. Zaman içerisinde heyelan oluştuğu için boşluklar oluşmuştu. Onları da kapatmaya çalıştım. Daha da sağlam hale getireceğim. Buradan sonrası orman. Ya o konuda çok şanslıyım. Gerçekten çok şanslıyım. Diğer tarafta da zaten 3 parsel yan tarafım orman. Ya arka tarafta zaten akarsu. O yüzden gerçekten oldukça şanslıyım bu konuda. Sizlere de tavsiye ederim. Ben geçmişte neler yaşadığımı sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. O yüzden unutmayın, köye yerleşecekseniz en iyi komşu ağaçlardır arkadaşlar. Gerçekten. Ben burada şanslıyım. Burada yakınımda sadece bir tane ev var. Sağ olsun gerçekten doğa sever, hayvansever bir insan. Yurt dışında zaten yakın zamanda gelecek. Ama siz bu kadar şanslı olamayabilirsiniz çünkü ben geçmişte olmadım. O yüzden en iyi komşu ağaçlardır. Bunu unutmayın. Bugüne kadar bu taraflarda diğer evde edinmiş olduğum gerçekten komşu sayısı bir elin parmağını geçmez. Çok güzel ailecek görüştüğümüz insanlar da var. Ama geneline baktığınız zaman maalesef durum böyle değil. O yüzden mümkünse biraz daha böyle kırsal bölgeleri tercih etmeye çalışın. Ormana komşu olun imkan varsa. İyi araştırın. İyi araştırdığınız zaman karşınıza çıkar. Bakın burası oldukça büyük bir alan. Alt taraftaki eski çitlerle üst taraftaki yaşam alanımızı, evimizin olduğu alana ayıran çitlerin arasında keçilerimiz, koyunlarımız oldukça sağlıklı bir şekilde yaşayabiliyorlar. Keza o arpaların olduğu alan da aynı şekilde oldukça büyük. Orada da köpeklerimiz kalıyor biliyorsunuz. Az önce Bozo onlarla birlikte atışıyordu. O yüzden seçme şansınız varken bir sene geç olsun, Ama ömürlük olsun. Gelin kiracı olarak oturun buralarda. O sürede araştırmanızı yapın. Daha sonrasında da eminim ki uygun bir yer bulursunuz. Ben bu taraflara insanları davet ediyorum. Daha önce de bahsettim. Hep şey diye popülizm adına saçmalayan tipler var. İşte bırakın ormanlar orman kalsın, bırakın işte köyleri de doldurmayın vesaire. Zannediyorlar ki ya gelip şöyle bir ortamda yaşayacak adam doğa katili. Yani zannediyorlar ki köylere gelen herkes ağaç katili. Tam tersi, kusura bakmasınlar, köylerde yaşayanlar ağaç katili. Ben toplamda 400'e yakın burada ağaç ektim. Her günde daha fazlasını ekmeye çalışıyorum. Videolarda görebiliyorsunuz, göreceksiniz de hepsini. 8-9 yıldır işlenmemiş toprak gübresini ver, Leonarditini ver, analizini yaptır, tarımsal kirecini döktür, sürdür. Elimden geleni yaptım. Bu taraflara gelecek insanlar zaten bunlara aç insanlar. Doğaya, toprağa, hayvanlara aç insanlar. Toprağın değerine değer katacak insanlar. Dolayısıyla işte niye insanları köye davet ediyorsun, köylerde olacak vesaire. Köylerin dolmaya, köylerin yeni insanlara ihtiyacı var. Köylerde maalesef artık toprağı değerlendirmek yerine toprağı satmak modası var. Dolayısıyla bu da toprakları verimsizleştiriyor. Toprağa aç insanlara ihtiyacı var köylerin. Değere değer katacak, yeni güncellemeler yapacak, hem öğrenecek hem geliştirecek insanlara ihtiyacı var. Dolayısıyla lütfen imkanınız varsa, iş durumunuz varsa, aile durumunuz müsaitse bu taraflara gelin. Gerçekten hayat oldukça güzel ve işlenmeyi bekleyen, değerlendirilmeyi bekleyen çok fazla toprak var. Yenilik gerektiren çok fazla tarımsal alan var. Burada bakıyorsunuz cevizinden zeytinine kadar artık demode olmuş, yıllardır kullanılan, taş üstüne taş konmamış sistemler, uygulamalar var. Bunları konunun uzmanı olduğum için söylemiyorum. Uzmanlık için daha yıllar gerekiyor ama basit bir araştırmayla bunu görebiliyorsunuz. En basiti geçtiğimiz günlerde paylaştım sizlerle. Bulunduğum bölgede çok kolay bir şekilde pikan cevizi yetiştirilebilirken buradaki insanlar pikan cevizinin ne olduğunu bilmiyor. Ticari olarak sürekli olarak yerli ceviz ya da Chandler cevizine yönelmiş durumda. Bunlar kötü mü? Tabii ki değil. Ama ülkemizde yurt dışından getirtilmiş soğuk iklime dahi dayanıklı her alan için uygun pikan cevizi fidanları var ve amaç ticaretse getirisi çok daha yüksek. İhraç ediliyor. İhracat üründür pikan cevizi genel itibariyle. Dolayısıyla buna yönelmek varken kimse... Ya bu en basit örnek. Bunun gibi onlarca örnek var burada görebileceğiniz. Dolayısıyla yeni insanların gerçekten köylere katılmasını, gelmesini çok isterim. Zaten zibidilik peşinde olan, doğayı katledecek insan gelip böyle bir yerde bulunmaz. Gider Marmaris'ine, gider işte Bodrum'una, Fethiye'sine, bilmem neresine. Ama buralarda bulunmaz. Doğanın içinde olmaz. Paşam! Haberim oğlum. Hadi kalk gidelim. Hemen şöyle yoncalarını da koyacağım yukarıya arkadaşlar. İlginçtir. Yoncalarını yemliklerinde yemiyorlar. Yoncaları evin oraya öyle çıkıyoruz, koyuyoruz. Ancak oradan gelip yiyorlar arkadaşlar. Hadi gelin çıkalım bir yukarıya.
Güzellik. Siz de gidin yemeğinizi yiyin. Bizim kaçmamızı bekliyorlar. Biz şimdi yukarıya doğru gideceğiz. Onlar da gelecek. Yemeklerini yiyecekler arkadaşlar. Hemen şöyle sincaplarımızın ağacını da göstermekte fayda var. Buradalar. Yani ağaçta değiller ama bu bölgedeler. Sürekli olarak görebiliyorum. Seslerini duyabiliyorum. Çok fazla sincap var. Ama yakında IP kameralarımızı onların yuvalarına ve yemekliklerinin üstüne koyduğumuz zaman çok daha rahat bir şekilde onları günlük olarak takip edebileceğiz. Hatırlarsanız hemen yuvalıklarını şöyle göstermeye çalışacağım sizlere. Maşallah meşe ağacı da baharın gelmesi, hatta yazın gelmesiyle birlikte çok güzel oldu. Burada gördüğünüz gibi Naci orada. Köpeklerimizin tarafı. Burası geçtiğimiz yıl birçok sincabı doğaya kazandırdığımız yuvamız arkadaşlar. Şöyle. Buyurun. Bu yıl umarım ki çok daha fazlasını yeniden doğaya kazandırmaya çalışacağız. Her neyse <laughs> evinde yapılacak çok ufak, çok az ufak tefek şeyleri kaldı. Onları da yaptıktan sonra umarım ki önümüzdeki hafta çok detaylıca paylaşımını yapacağım sizlerle. Kendinize dikkat edin. Doğanın içinde olun. Unutmayın, gerçekten burada değerlendirilmeyi bekleyen çok yer var. Ama aynı derecede iyi araştırmak gerekli. Görüşmek üzere.